Değerli izleyenlerimiz, Elektrik Mühendisler Derneği Bursa temsilciliğimizin YouTube kanalında yine sizlerle beraberiz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Bu haftaki konuğumuz Erdem Mutlu. Kendisiyle elektrikli şarj istasyonları konusunu ele alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Erdem Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum nazik davetiniz için.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Erdem Mutlu ben. Legrand Group Inform ailesinde 22 yıllık bir süreçte görev almaktayım. İş geliştirme yöneticisi olarak tüm ürün grupları ile ilgili sektörde pazarlama faaliyetlerinde bulunuyoruz. Öncelikle nazik davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Özellikle Niltimler Derneği Başkanı görevinize de başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bizim çalışmalarımızda destek oluyorsunuz, yakından takip ediyorsunuz. Bu konuda bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Şimdi ilk soruma geçmek istiyorum. Firmanızın ürünlerinizin ve faaliyet alanlarınızla ilgili bize genel bir bilgi verir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Legrand dünyada globalde güç elektroniği konusunda 24 firması 7 milyar euroluk cirosuyla pazarın öncülerinden, özellikle Legrand Şalt ürünleri, yapısal kablolama sistemleri, rack kabinet sistemleri, kesintisiz güç kaynakları, özellikle Inform marka kesintisiz güç kaynakları konusunda pazarın 20 yıldır açık ara lideri. BTicino yine ev akıllı otomasyon sistemleri konusunda faaliyet gösteren bir firmadır.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki bugünkü konumuz şarj istasyonları. Bununla ilgili elektrikli araçların dünya üzerindeki kullanımı ve bu konudaki gelişmelerle ilgili birkaç cümleyle bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Dünyada globalde son 3 yılda ciddi bir ivmelenme ve elektrikli araçlara yönelik ciddi bir satın almalar söz konusu. Özellikle bu yıl dünya genelinde 14 milyon adet elektrikli araç satılmış durumda. Bunun 7 milyon adedi Çin'de, 3 milyon adedi Avrupa'da, 2 milyon adedi Amerika'da ve diğer 14 milyonluk adedi toplayan dünya ülkelerinde bir alım söz konusu.
Teşekkür ederim. Peki bunun Türkiye'deki dağılımı nasıl?
Rica ederim.
Markaların Türkiye'deki dağılımı nasıl?
Markaların öncelikle sevindirici bir gelişme Türkiye adına 27 markanın şu anda elektrikli araç olarak pazarda aktif olarak satışı mevcut.
Bu araya giriyorum. Şu an dünya üzerinde 27 tane elektrikli araç üreten marka mı bahsediyorsun?
Tabii ki. Dünya genelindeki üretim sayısı Çin'de global anlamda daha fazla firma var ama Türkiye'de şu anda satış anlamında markaların 27 markasında elektrikli araç segmentinde var olan bir ürün.
Anladım. Sayın Mutlu, Türkiye genelinde adet bazlı gelişmeler nelerdir?
Türkiye genelinde 2021 yılında 2800 olan elektrikli araç satış adedi 2022 yılında 6900 adede ulaşmış. Fakat sevindirici bir gelişme 2023 yılında Ekim ayı itibariyle 48.800 adetlik bir elektrikli araç Türkiye pazarında aktif olarak kullanılmaktadır. Bu da Türkiye pazarının %6,5'una isabet etmektedir. Kullanıcıların Türkiye'deki ilgisi artarak devam etmektedir.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yani ülkemizde bu konu benimsenmiş olduğunu düşünebiliriz artık. Peki bize elektrikli araçlar ile fosil yakıtlı araçları kıyaslar mısınız, karşılaştırır mısınız?
Tabii ki elektrikli araçların daha fazla gündemde olmasının en büyük nedeni karbondioksit salınımları. Bir fosil yakıtlı aracın 1500 kilogramlık bir karbondioksit salınımı var iken klasik anlamda bir fosil yakıtlı aracın kullanılmamasının karşılığında bu kadarlık bir kazanım araç başına ülke ve dünya anlamında bir artı. Bunun avantajlarının yanında özellikle işletim maliyeti olarak adlandırdığımız kilometre bazlı tüketim değerleri onda bir oranına düşmüştür. Örnekleme yapmak gerekirse 10 litre yakım yapan bir aracın 400 liralık bir 100 kilometre sarfiyatı elektrikli araçta 40 TL'ye düşmektedir. Sürüş keyfi, torku, beygir gücü kuvvetli olması sebebiyle ve otonom cihazlara yönelik üst segment araçlarda var olan güvenlik kriterlerinin elektrikli araçlarda standart sunulması sebebiyle kaza önleme, yaralanma ve ölümlerin ortadan kalkması için büyük bir fayda sağlamaktadır.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şimdi piyasada hepimizin duyduğu ki izleyenlerimiz de bunu merak ettiğini biliyorum. Bu elektrikli araçların menzilleriyle ilgili çok fazla bir kafa karışıklığı var.
Doğrudur.
Şimdi bir kere elektrikli araçlar menzilleri etkileyen faktörler nelerdir? Şu an ülkemizde, özellikle ülkemizde satılan elektrikli araçların menzilleri ortalama ne kadar?
Çok güzel bir konuya değindiniz. Yanlış bilinen doğrularla ilgili bir açıklamada bulunuyorum şu anda. Elektrikli araç menzilleri sürüş, rüzgar, çevre koşulları, sıcaklık ve soğukluk ve kullanıcı kişinin yetisine bağlı olarak değişmekte. Araç satan firmalar, bayiler aracının satış aşamasında kilometre ve menzil mesafesini söylediklerinde kullanıcılar bu değerlere ulaşamadığını, özellikle şehir dışı kullanımda menzillerinin çok düştüğünü ifade etmekteler ki haklılar. Ama arkasında yatan kullanımı ile ilgili yanlış bilinen doğrular. Gelelim birinci noktaya. Şehir içinde bu araçlarımız mevcut menzillerini aslında beyan edilen oranda tutturmaktadır. Bugün marka bazlı konuşalım. TOGG kendi 500 kilometrelik bir menzil mesafesini sağlamak adına şehir içinde kullanımda freni az kullanabilen bir sürücü Rejenerasyonu sağladığı zaman bu menzile ulaşmakta. Ama bahsettiğim iklim koşulunda çok büyük önemi var. Soğuk havalar bunlar için bir dezavantaj. Burada da menzile faktör etki eden bir faktör araçların içinde var olan heat pump denilen bir özelliğinin olması. Havaların soğuk olması durumunda heat pump özelliği olan bir araç akü bölgesinde iklimlendirme yaparak akülerin performansını yüksek seviyede tutan bir ısıda tutar. Keza soğuk havalarda bu ısının yükseliyor olması akü bataryada verimini yükselttiği için bu menzillerin var olmasını sağlar. Başka bir örneğe geliyorum. Tesla bugün şehir dışında bir yolculuk yaptığınızda ki sürüş performansı yüksek olması, hız limitlerinin daha yukarıda olması sebebiyle 450 kilometre yapan müşterilerimiz var. Bu süre şehir içinde sağlanabildiği gibi şehir içinde de var ama uygun kullanım durumunda.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Sayın Mutlu, biz Türk insanı tez canlıyızdır. Biz fosil yakıtlı araçlarımızda benzin istasyonuna girdiğimizde bile orada 5 dakikalık benzin dolması, deponun dolmasını tahmin edemiyoruz.
Evet.
Şimdi diğer elektrikli araçlarla ilgili en çok konuşulan konulardan bir tanesi şarj süresi. Ve ya ben 2 saat şarjımı bekleyeceğim, 4 saat kim şarj edecek gibi bir sürü söylentiler duyuyoruz. Bu elektrikli araçların şarj süreleriyle ilgili ki özellikle de konumuzun şarj aletleri olmasından dolayı şarj süreleriyle ilgili bilgi verir misiniz?
Tabii ki arabaların şarj süresi, arabaların bataryalarının kilowatt saat değerleri ve araçların içinde yer alan BMS dediğimiz akıllı akü yönetim sistemlerinin kilowatt saat değerleriyle doğru orantılıdır. Yine bir araçla örnekleme yapalım. Bugün bir TOGG aracın 50 kW'lık kısa menzil dediğimiz aracın 22 kW'lık bir akü yönetim sistemi, batarya yönetim dolum sistemi varsa 22 kW'lık bir şarj istasyonunda bunun 2,5 saatte dolması demektir. DC olarak bahsettiğimiz hızlı şarj istasyonlarında 120-180 kW'lık bir DC'ye sahip olan bir aracın da yarım saatte akü bataryasının %80'e kadar dolması demektir. Burada çok önemli bir kriter var. Sektörde satılan araçların büyük bir kısmının içinde BMS dediğimiz sistemin 22 kW, 11 kW ve 7.4 kW olarak pazara sunulan modelleri var. Dolayısıyla kullanıcı bu seçimde eğer sürekli araç kullanıyorum, sürekli arabanın kilometresiyle ilgili gün içinde sıkıntılarım olmasını istiyorsa zaman içinde bizlere de danışabilir ama 22 kW'lık BMS'i olan araçları tercih etmesi çok büyük artıdır kendileri adına.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz cevap için. Peki elektrikli şarj istasyonlarında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Şimdi bizler Legrand olarak uzun yıllardır pazardayız. Elektrikli araç şarj istasyonları konusunda pazarda yer alan çok kaliteli, çok güzel firmalarımız mevcut. Legrand'ın artılarından bir tanesi kendi içinde yer alan DC korumasının olması. Bu pazarda olası bir DC anlamda bir kaçak, aracın içinde bir olası ters dönüş anlamında çok büyük bir artı sağlamaktadır güvenlik anlamında. Legrand'ın şarj istasyonlarının en büyük artılarından bir tanesi kendi içinde yer alan ve Bluetooth haberleşme üzerinden, aplikasyon üzerinden cihazla cep telefonu arasında sağlanan bir iletişim. Bunun artısı şudur. Evinize geldiniz. Saatlerimiz 3 kademeli saatimizde daha uygun elektrik kilowatt saatin olduğu bir saatte şarj etmek istiyorum dediğinizde aracınızı şarja takıp aplikasyon üzerinden, Bluetooth üzerinden 3 saat sonra şarja başla diyerek evinize, konutunuza geçebiliyorsunuz. Çok uygun şartlarda sabaha kadar bu dolum sağlanmış oluyor.
Teşekkür ederim. Peki elektrikli araçların tüketim maliyetleri hakkında TL bazlı olarak birazcık bilgi verir misiniz?
Tabii ki elektrikli araçlar 100 kilometrede 15 kilowatt saatlik bir elektrik harcarlar. Bu 15 kilowatt saat bazı araçlarda 16, 17, 18 şeklinde değişiyor olsa da bizim şarj istasyonumuzda kullanım ve kilowatt saat birim fiyatlı doldurma rakamımız etken. Şu anda halka açık lisans almış ticari işletmelerde DC şarj ile ortalaması 8 TL ile kilowatt saatimiz dolmakta. Yine halka açık lisanslı firmaların AC istasyonları 6 TL ile kilowatt saati doldurmakta. Fakat evde iş yerlerinde müstakil bir şarj istasyonu aldığımızda 3 TL'nin altında, ki az önce bahsettiğim geceden sabaha kadar olan en ucuz saat diliminde doldurulduğunda yine 50 kW'lık bir aracın 2 liradan doldurulduğunu düşünürsek 100 TL'ye bizim depomuz dolmakta.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki ben şunu sormak istiyorum. Şimdi yine ülkemizde bir şey duyulduğunda ya da yeni bir şey olduğunda çok fazla bu konuda girişimci ortaya çıkıyor. Birçok marka ve sektör bu konulara üretim yapıyor. Bu konularda tesisatlar kuruyor. Şimdi şarj istasyonları konusunda şu an ülkemizde çok ciddi bir girişimler var. Bununla ilgili birçok firma bu sektörün içine girmiş durumda. İnsanlar, kullanıcılar neden Legrand'ı tercih etmeli? Sizlerin diğer markalardan ön plana çıkartan özellikleriniz nedir ürünlerinizde?
Teşekkür ediyorum bu soru için. Öncelikle sizler bir araç satın aldınız. Bu satın alma süreci öncesinde de bizlerle irtibat kurduğunuzda biz tüm marka model araçları bir tablolama ile sizlere sunuyoruz.
X1 markanın X1 modeli ne kadar kilowatt saate eşdeğer? Bunun BMS'i kaç kilowatt saat? Bunun DC doldurması ne kadar saat? Menzili etkileyen diğer faktörleri ne durumda? Bu ön çalışmayı size ücretsiz bir şekilde bir telefonunuz yeterli, gelip bu konuda bilgilendirmemizi yapıyoruz. Akabinde araç satın aldıktan sonra bunun işletmenize kurulum noktası konusunda yine ücretsiz bir keşfimiz yapılıyor. Bizim bu konuda sizlere önerimiz doğrultusunda eğer kablo ve tesisatı ben sizlere bırakıyorum, anahtar teslim istiyorum dediğinizde yine bayimiz sayesinde bu hizmetimiz mevcut. Gerekli kablolama, gerekli koruma sigortaları, gerekli kaçak akımlar panosu kullanılarak arzu ettiğiniz noktaya bu cihazın kurulumu tarafımızdan sağlanıyor. Ve bu cihazın yerinde servisi 2 yıl garanti bir şekilde verilirken olası bir arızada birebir cihaz değişimiyle yedek bir cihaz bırakılıyor servisimiz tarafından. Sizin cihazınız tamir ortamına alınıyor ve bu esnada da sizin şarj istasyonundan yoksun kalmamanız sağlanıyor. En büyük artılarımız yerinde servis, ön tespit, sonrasındaki hizmet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki ben yine bir soru daha sormak istiyorum sizlere. Şimdi bizim esas sektör olarak ilgi alanımız endüstri.
Evet.
Ki çok filo kullanan firmalarımız var. Yani araç filoları olan firmalarımız var. Onlar da o izleyicilerimize şu an merakla bunu bekliyorlardır. Peki ürün seçimlerinde şarj istasyonu alırken nelere dikkat etmeleri lazım? Bunlarla ilgili öneriniz nedir? İşte Legrand alınsın ya da başka bir marka alsınlar. Neyi ön planda tutmalılar? Buna ilave olarak da şunu sormak istiyorum. Az önce koruma sınıflarını konuştuk.
Hı hı.
Şarj istasyonlarında koruma sınıfları var mı? Bir şarj istasyonu alırken neye dikkat etmemiz lazım?
Yine isabetli bir soru. Özellikle değinmek istediğim bir konuydu. Hatırlatmanız isabet oldu. Şu anda sektörde satılan elektrikli araçlar piyasada yine satılan tüm elektrikli araç şarj istasyonlarıyla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Fakat yakın gelecekte yeni modeller, yeni BMS'ler, yeni yazılımlar, yeni güncellemeler geldiği zaman daha önceki yıllarda maalesef yaşadığımız gibi sektördeki elektrikli araç şarj istasyonlarının bir kısmı maalesef atıl halde kalacak. Legrand olarak biz müşterimize şunu taahhüt ediyoruz. Şu anda tüm elektrikli araçlarla uyumlu olan bir cihaz satın alıyorsunuz. Fakat cihazın içinde yine bir yazılım güncellemesi yapan bir mikro işlemcimiz var. Olası 3 yıl 5 yıl sonra çıkabilecek yeni nesil farklı BMS taşıyan araçlarla da bizim cihazımız uyumlu bir şekilde çalışabilecek. Bu en büyük artılardandır. Müşterinin buna çok dikkat etmesi gerekir.
Bunu bir tekrar alabilir miyiz? Bence daha iyi anlaşılması için altını çizelim.
Tabii ki. Tabii ki. Şu andaki tüm araç şarj istasyonları satılan elektrikli araçlar için uyumlu.
Fakat bir yıl sonra X bir marka yeni bir DMS, yani elektrikli aracın içindeki akü şarj yönetim sistemi ile ilgili yeni bir yazılım geliştirdi, yükseltti. Ki bu çalışmalarda var. Bunu duyum net bir şekilde var. Çünkü performansı akü kapasitesini yükselterek menzili mi çıkartmak, yoksa kullanmış olduğumuz sistemde daha nereleri yazılımla tasarruflu bir hale getirip menzili çıkartabiliriz çalışmaları var. Bunu Tesla şu an çok iyi yapmakta. Dolayısıyla yarın bir yıl sonra çıkabilecek yeni bir araç yazılımında sektörde var olan yazılım güncellemesi yapılamayan elektrikli araç şarj istasyonları atıl halde kalabilir. Legrand yazılım güncellemesi yapılabilen sektördeki birkaç markadan bir tanesi.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Peki son soruma geçmek istiyorum. Elektrik Mühendisler Derneği ile ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim? Derneğimizi yakından takip ettiğinizi biliyorum. Buna ilgili düşünceleriniz nedir?
Öncelikle Bursa temsilcisi olmanız sebebiyle çok mutlu olduğumuzu kurum olarak ifade etmek istiyorum. Keza son yapılanmada ciddi bir şekilde özellikle YouTube kanalından bilgilendirmeler, bize ulaşmanız, yapmış olduğunuz etkinlikler ciddi bir kazanım sağladı sizler adına. Bu da bizi mutlu etmekte. ETMD Derneği'nin gereksinimini hepimiz biliyoruz. Uzun yıllardır derneğinizin etkinliklerine katılan birisi ve firmam olarak gerçekten çok mutlu oluyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz ve arkanızda olduğumuzu da ısrarla belirtmek istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Değerli izleyenlerimiz, vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı Sayın Mutlu'ya teşekkür ediyoruz. Bizleri sabırla izlediğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.